Herkese merhaba arkadaşlar. Elimizde Redmi Note dokuz Pro var. Buna ekranı çift tıkladığında ekran açılsın. Onun ayarları nerede onu göstereceğim size. Nasıl açılıyor, kapanıyor diye. Şöyle telefonumuz bu Redmi Note dokuz Pro yüz yirmi sekiz gigabayt altı gigabayt RAM. Şöyle ayarlara giriyoruz. Kilit ekranı. Şöyle uyandırmak için ekrana çift dokun. Kapalıdır muhtemelen sıfırken. Açıyoruz. Telefonumuzu kapatıyoruz. Kilit ekranına koyuyoruz. Şöyle çift tıkladığımızda ekran açılıyor. Hiçbir tuşa basmadan bu işlemi yapabiliriz.